Merhabalar. Bu videoda size Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Sosyal Yardımlar Genel Müdürlüğü tarafından verilen doğum yardımı nasıl alınır ve yardım tutarı ne kadar, bu konularda bilgi vereceğim. Önce kapsamdan başlayalım. on beş beş iki bin on beş tarihi ve sonrasında canlı doğum gerçekleştiren Türk vatandaşlarına ve mavi kart sahiplerine doğum yardımı yapılmakta. Kimin başvurması gerekiyor? Ona bakalım. Başvuru önceliği annenin. Annenin Türk vatandaşı, mavi kartlı ya da sağ olmaması halinde başvuru aynı şartları taşıyan baba tarafından yapılıyor. Peki kimler faydalanabiliyor? Yurt içinde ve yurt dışında on beş Mayıs iki bin on beş tarihinde ve sonrasında canlı doğum gerçekleştiren Türk vatandaşları ve mavi kart sahipleri faydalanabiliyor. Sunulması gereken evrak nedir? Doğum yardımı başvuru dilekçesi sunmanız gerekiyor. Peki tutarlar ne kadar? Ona bakalım. Birinci çocuk için üç yüz Türk lirası, ikinci çocuk için dört yüz Türk lirası, üçüncü ve sonraki çocuklar için altı yüz Türk lirası. Ödemeler tek seferlik olarak gerçekleştiriliyor. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda tekrar birlikte olmak üzere. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın ki ilk sizin haberiniz olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve mutlaka dostlarınızla paylaşın. Hoşça kalın.